Şimdi gelelim milim espası. Milim espası dediğimiz iki harfin arasının 2 milim, 3 milim olmasıdır. Şimdi buradan örnek vererek başlayalım. Mesela tırnaksız harfler, yani kendi bittikten sonra sağ tarafına tırnak gelmeyen harfler de kullanılır. Onların arasında biz 1,5, 2 milim, 3 milim kadar yapmamız gerekir. Örneğin mesela B harfi. B harfini yapıyorum. Bakın B harfinin tırnağı yok. Yani bundan sonra eklenebileceğimiz ya da gelecek harfe bağlayabileceğimiz bir tırnağı yok. O yüzden ben buraya herhangi bir harf geldiğinde buradan, yani şu sırtından 2 milim kadar, çok fazla değil, 2 milim kadar hemen uzağından başlıyorum ve diğer harfimi yerleştiriyorum. Nokta espası kadar geniş değil bakın. Hemen biraz uzağından başladım. Frak kırığımı verdim. Tırnağımı veriyorum. Bakın bu tırnaklı bir harf mesela. Tırnaksız bir harf geldiğinde milim espası kullanacaktık. Tırnaklı harf geldiğinde ne yapıyorduk? Bir nokta, yani nokta espas. Hemen bir daha B harfi yapıyorum. Bakın bir noktayı esas alarak harfin tırnağını alıyorum. Bakın. Birleştirdim. B harfimi yapıyorum. İki kuralımız var zaten. Milim espas, nokta espas. Şu an İ harfi, yani B harfi tırnaksız olduğu için ondan sonra gelen İ harfinin arası 2 milim oldu. İ harfi tırnaklı olduğu için B ile arası 1 nokta, yani nokta espas oldu. Bunun yanına E harfinin geldiğini düşünelim. Bakın. B harfi tırnaksız olduğu için ondan sonra gelecek harf buna 2 milim kadar, 1 milim kadar uzaklıkta olmak zorunda. Çok fazla değil. Geldim. Tırnağımı verdim. Sonra E harfi yapıyorum. Geniş bir tırnak ve yay parça. Şapkamı indirdim. İçeri doğru büktüm ve çizgimi attım. Bakın E harfi de tırnaklı gibi gözükse de tırnaksız muamelesi görür. Çünkü E harfi bir sonraki harfle birleştiğinde anatomisi bozulur. O yüzden şu doğrultuda tırnaksız bir harfmiş gibi muamele edeceğiz. C harfinde de aynısı var. Şimdi bunun yanında bir harf geldiğinde yine milim espası kullanarak 2 milim uzağına yazacağız. Bakın. Birleştirmiyorum kesinlikle. R harfi alt tarafı daha dik. Hemen yazıyorum. Bakın R harfi de aynı. R harfi de tırnaksız bir harftir. Yani tırnağı olduğuna bakmayın. Son harfinin diğer bir harfle birleşebilecek kadar bir yeri yok burada. Mesela ben buradan bir harf alıp da ta buradaki kuyruğuna birleştiremem. O yüzden milim espas kullanılır. Milim alınırken R'de sırt kısmı, yani burası milim alınır. Buradan 2 milim sağda hemen yazılır. Diyelim ki C harfi. Bakın hemen 2 milim şurayı silelim.
Mürekkep dağıtmadan. Bakın hemen şu bittiği yerden 2 milim uzaklıkta alıyorum. C harfi yapıyorum. Kesinlikle birbirine katmıyorum. Tırnağımı yaptım. C harfi yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi R harfini espas alırken buradan alıyoruz. Yani sırt kısmından. E harfi tırnaklı gibi gözüküyor ama tırnaksızdır. O yüzden 2 milim aldım. İ harfi tırnaklı olduğu için nokta espas aldım. Milim espaslar yani tırnaksız ve E gibi, R gibi, C gibi katılmayacak, birbirine karışmayacak harflerde kullanılır. Bunun yanında da bir de I tırnaklı mesela bir harf eklediğinde C'de de aynı özellik var. R gibi sırtına yani kafa tarafından 2 milim kadar ileri gidiyorum. Aşağı doğru düz bir şekilde iniyorum. Daha sonra da tırnaklı harfimi yapıyorum. Bitiriyorum. Eğer devam etseydim, mesela İ harfinden sonra devam ettiğimizi düşünün. Bu kez nokta espas kullanacaktım. Çünkü niye? İ harfi tırnaklı ve birleşen bir harf. Mantığımız aynı aslında. Nokta espas, milim espas diye gideceğiz. Şimdi yine bir kelime daha yazalım. R ile ilgili. R biraz daha özel. Resip yazalım mesela tırnaksız harflerle. Geldim. Altını dik bir şekilde bıraktım. Şapkamı verdim. R'de milim espas kullanılır ve şapkasını oradan alınır. E harfi yapıyorum. Tırnaklı gibi gözükse de tırnaksız muamelesi yapılır ve milim espas kullanılır. E harfinde. S harfi kesinlikle tırnaksız bir harftir. O yüzden E'den hemen sonra 2 milim kadar sağdan başlıyorum. Üst kısmı daha dar, alt tarafı daha geniş olacak şekilde indim. Ve E harfini çok rahatsız etmeden hemen dibinden parçamı aldım. Şapkasını ekledim. S harfinde de espas. Bakın hemen en uzun sağ tarafındaki en uzun da uzan parçasından alınır. Yani gövdesinden alınır. Hemen İ harfi ekliyorum. Bakın S harfi tırnaksız olduğu için İ, ondan sonra gelecek harf 2 milim olacak. Hangi harf olursa olsun. 2 milimli bir 2 milim uzaklığına bir harf ekliyorum. Bakın. Daha sonra da İ harfi tırnaklı bir harf olduğu için arası bir nokta olmak zorunda. O yüzden P harfi ekleyeceğim. Nokta espası kullanarak aşağı doğru iniyorum. P harfimi yapıyorum. Tırnağından alıp parçasını birleştirdim.
Noktamı koydum. Bakın tırnaksız harftir R. Tırnaksız olduğu için daha sonra S, milim espas kullandı. Daha sonra gelecek harf. E harfi tırnaksız, milim espas kullandı. S harfi tırnaksız, milim espas kullandı. İ harfi tırnaklı, nokta espas kullandı. P harfi tırnaksız. Bundan sonra diyelim ki ne gelecek? O gelecek. Hemen milim espas. Çünkü tırnaksız bir harftir. Bakın. 2 milim etrafının hemen sağına gider. O harfi buraya kendini yerleştirir. O da tırnaksız olduğu için O'dan sonra gelecek harf de yine tırnaksız harf olur. Şimdi şuradan yine devam edelim. Her harfi göstermek istiyorum. O yüzden hızlıca yazacağım. S harfini göstermiştim. H ve K harfinin tırnaksız hallerini göstereyim. Tırnaklı hallerini görmüştük. Bakın eğer H'nin şu modelini kullanırsak H tırnaksız olur. Diğer modelini kullanırsak H tırnaklı olur. Şu an tırnaksız bir harf. O yüzden bundan sonra gelecek herhangi bir harf, diyelim ki I gibi tırnaklı harf bile gelse 2 milim ilerisine yazılır ve tırnağa verilir. Bakın I tırnaklı harf, I tırnaklı harf. Daha sonra gelecek herhangi bir harf nokta espası kullanır. Tamamen harfin yapısına bağlı. O karar veriyor. Bakın B harfi yapıyorum. B harfi tırnaksız bir harf. Ondan sonra hangi harf gelirse gelsin kesinlikle milim espas kullanacak. Bakın S'yi hemen 2 milim ilerisine yapmaya başlıyorum. Buradaki boşluğu doldurabilirim S'nin kuyruğuyla. Doldurdum. Şapkasını koydum. S tırnaksız bir harf. Ondan sonra gelecek harf kesinlikle 2 milim ilerisinde olması gerekir. Hemen yaptım. C harfi bitirdim. C harfi ne kadar tırnakla gözükse ondan sonra gelecek harf kesinlikle tırnaksız, yani tırnaksız olduğu için kesinlikle 2 milim ileride olması gerekir. Bunun için de hangi harf yaparsak yapalım C'nin başından 2 milim ilerisine alıyoruz. Düz bir şekilde aşağı iniyoruz. Ve kalem yazsa daha güzel olacak. Tıkanıyor sürekli. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi örnek olarak G harfini ve Y harfini de göstereyim. Daha kalıcı olması adına. G harfini yapıyorum hemen. Mesela Ege yazalım. G harfi ile ilgili. Bunların örneklerini zaten PDF olarak size atacağım.
E harfim tırnaklı gözükse bile birleşmeyeceği için tırnaksız bir harftir. Hemen 2 milim ilerisine G harfini yapıyorum. G harfimiz dümdüz aşağı iner. Aşağı dümdüz indikten sonra yay parçayla aşağıya birleşir. Kendini tamamlar. Düz olduğu ve tırnaksız olduğu için yine milim espas kullanacak. Yani bunun yanına sonra E gelse bile hemen 2 milimetre uzağına yapıyorum. Tırnağımı verdim. Yay parçamı yaptım. Yine tırnağımı verdim. Şapkasıyla birleştirerek bitirdim. Bakın G harfi tırnaksız milim espas. E harfi tırnaksız milim espas. Yani tamamen harfe bağlı. Hangi harfi yapıyorsanız ilerisinde eğer şeyse tırnaklıysa nokta espas, tırnaksızsa milim espas. Yine K harfini göstereyim hemen. Bakın K harfi düz bir şekilde geliyorum. Tırnağımı verdim. Yukarı çıktım. Şu modeli tırnaksızdır. H harfinde olduğu gibi. Bunu yaparsak tırnaksızdır. Diyelim ki bundan sonra herhangi bir harf geldi. Tırnaklı K geldi ya da herhangi bir harf. Ne olursa olsun bu harf artık tırnaksız olduğu için 2 milim ilerisine yazılır. Yazılacak harf. Hemen 2 milim aşağısına geçilir. Düz bir şekilde gelinir. Tırnak çok uzatılmadan bırakılır. Bakın. Aynı K harfini bu kez tırnaklı yapıyorum. Eğer tırnaklı yaparsam nokta espas kullanmam gerekir. Mesela A gelsin yanına. Bakın bir nokta kadar götürürüm A'yı. Arası bir nokta kadar olur. Yaparım. A harfi de mesela tırnaklı bir harf olduğu için A'dan sonra gelecek herhangi bir harf hemen hemen bir nokta kadar uzakta olur. Mesela S. Bakın bir nokta kadar ayırıyorum. Tırnaklı olduğu için. Ne kadar tırnakları birleşse ya da birleşmese de A'nın yapısından dolayı tırnaklı. O yüzden bir nokta mesafe olması lazım. Buradan kuyruğunu da birleştirip S harfini bitiriyorum. Bakın K harfinin bu modeli düzdü. Tırnaksız olduğu için milim espas. K harfini tırnaklı yaptım. Nokta espas. A harfi tırnaklı bir harf. Nokta espas. Bunlara dikkat ediyoruz. Sonra T harfine gelelim. T harfi zaten özeldi. T harfi tırnaklı gibi gözükür ama tırnaksız muamelesi görür. Bakın İ harfini yaptım.
Sonra T harfini yapıyorum. İ harfi tırnak olduğu için bir nokta ilerisine yapıyorum. Birleştirdim tırnağını. Ama T harfini bakın yaptım. T harfinin yukarı uzantısı olduğu için yine aslında nokta espas gibi olur ama şey yapmaz. Birleştirmesek daha iyi olur. Yani birbirine karışmaz. Ama birleştirsek çok sorun değil. T'yi alırken de buradan alıyoruz. Buradan milim espas olarak sayabilirsiniz. Bakın. Ama yine aşağısı zaten bir nokta kadar olacak. Geldim. Birleştirmiyorum. T harfini bozmamak için. Bakın aslında milim saysak bile aşağısı bir nokta oldu. Yani birleştirmeden tırnağını bir nokta kadar yine boşluk bırakıyoruz. C harfi gelsin. İ harfi noktalı olduğu için nokta espas kullandım. Tırnaklı olduğu için nokta espas kullandım. C harfini yaptım. Sonra yine İ harfi yapıyorum. C harfi o tırnaksız olduğu için milim espas kullandım. Ve bitirdim. İtici. Ne yaptık? İ harfi tırnaklı bir harf, nokta espas. T harfi de yine yani milim espas da alsak, tırnak espas da alsak yine bir nokta kadar zaten buradaki payından dolayı verecektir. Ama aşağısını birleştirmemeyi tercih ediyoruz. Karışmasın diye. Burada İ harfi tırnaklı olduğu için nokta espas. C harfi tırnaksız bir harf olduğu için 1 milim 2 milim kadar boşluk bırakıp, daha doğrusu alacağımız şey şurası, şu iki doğru. Şunun sırtıyla 2 milim kadar boşluk bırakıp devam ettim. Şimdi de F harfini gösteriyorum ve bitireyim. F ve Z harfi. F harfi biraz özel bir harftir. Duruma göre değişir. Bakın. Geldim. Aşağıda bitirdim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyordum ama maalesef espas konusu biraz uzun bir konu. Şapkamı yaptım. Aşağıdan da çizgimi yapıyorum. F harfinden sonra başka bir harf gelecekse harfin durumuna göre espas konusu değişir. Mesela uzun uzantılı bir harf gelecekse espas başı olarak alınır. Ama yukarıyı kullanmayan, sadece ana perdeyi kullanan bir harf gelecekse espas buradaki uzantısı olarak alınır. Mesela I harfi gelecek. I harfi üst perdeyi kullanan bir harf değil. O yüzden buradan 2 milim ileriden başlıyorum. Bakın. Aşağıya I harfimi yapıyorum.
Burada I harfi yukarıyı kullanmadığı için buraya aldım. Ama eğer yukarıyı kullanan bir harf olsaydı mesela burada F harfini farklı da seçebilirsiniz. Yine böyle seçtiğinizi düşünürsek yukarıyı esas almak gerekir. Çünkü mesela H harfi gelecek. Bakın. Buradan hemen 1 milim kadar, 2 milim kadar uzağından H harfini alırım. Aşağı doğru devam ederim. Aldım. Aşağı doğru devam ettim. Bu da önemli olan, kalem yazmak için güzel çıkmıyor harfler. H harfinden sonra gelecek harf üst perdeyi kullanıyorsa yukarısı, kullanmıyorsa alttaki parçası espas olarak alınır. Buna dikkat edelim. Şimdi de Z harfini göstereyim, bitirelim. Z harfi zaten gayet düz bir harftir. Mesela H'den sonra Z geldiğini düşünün. Bakın H tırnak harf, hemen 2 milim etraf uzağından Z harfini aldım. Aşağı taşırmadan iniyorum. Bakın 2 milim kadar durdum. Yine yatay. Z harfi de yine tırnaksız bir harf olduğu için şu hizadan 2 milim ileriden hemen başlıyorum. Bakın şuradan falan. Başka bir harf yapıyorum. Mesela A harfi yapalım. Hemen arası 2 milim kadar olacak. Bu konuda takıldığınız bir yer olursa kesinlikle sorarsınız. Mantığı basit. Yani harfe bakıyorsunuz. İstisnalar dışında. Tırnaklıysa nokta espas, tırnaksızsa milim espas. Nokta milim. Mesela bu tırnaklı bir harf. Bundan sonra gelecek şey bir nokta kadar uzakta olacak. Bakın şurasında. Z harfi yapıyorum yine. Bakın. Arasındaki boşluk şu doğrultudan çizersek bir noktadır. Çünkü A tırnaklı bir harf. Z tırnaksız bir harfte hemen dibinden 2 milim milim espası kullanarak alıyorum. Aşağı indim ve bitirdim. Mantığı dediğim gibi tırnaklıysa nokta, tırnaksızsa milim. Bu doğrultuda devam edeceksiniz. Takıldığınız bir yer olursa bana söylersiniz. Zaten bütün harflerin yazılışını ben size PDF olarak atacağım.